Lima ekilmeye başladı. Lima Lima. Mesela tohum kullanmakta türlü tohumları 50 dönüm ondan, 50 dönüm ondan misal Yok, hayır hayır.
İlkini Adana'da, ikincisini Şanlıurfa'da, üçüncü ve dördüncüsünü İzmir'de düzenlediğimiz Ulusal Pamuk Zirvelerinin beşincisini tekstil sanayimizin en önemli merkezlerinden biri olan Kahramanmaraş'ta gerçekleştirmenin gurur ve sevincini yaşıyoruz. Bizlere ev sahipliği yaparak bu mutluluğu yaşatan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası ile Kahramanmaraş Ticaret Borsası başkanlarıma, üyelerine, çalışanlarına ve zirvemize sponsor olarak sponsor olan çok değerli kurum ve kuruluşlara şahsım ve konseyim adına teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, pamuğun yaşam öyküsü toprakla başlar, çiftçilerimizin alın teriyle life, yağlı çiğde dönüşerek sürer. Sanayicimizin bilgisi, emeğiyle iplik olur, kumaş olur, giysi olur, binbir çeşit ürüne dönüşerek devam eder. Ulusal Pamuk Konseyi, pamuğun yaşam öyküsündeki tohumdan giysiye yanı sıra yağ ve yeme uzanan katma değerin çevreci, sosyal ve ekonomik faaliyetlerle olabildiğince arttırılması ve adil paylaşımı için çalışır. Bizler bu ülkenin gurur duyduğu bir sektörü temsil ediyoruz. Çiftçilerimiz tarla veriminde Avustralya'nın ardından ikinci durumdalar. Onlar sayesinde ülkemiz dünya pamuk alanlarının sadece %1,5'unda dünya üretiminin %3,5'unu gerçekleştiriyor. Bu başarıyı marjinal iklim koşullarında ve GDO'suz tohum kullanarak sağlamış bulunuyoruz. Üstelik bunu rakip ürün olan mısırdan çok daha az su, çok daha az gübre ve enerji tüketerek çok daha çevreci değerlerle yapıyoruz.
Zincirin diğer halkalarını oluşturan tekstil ve hazır giyim sanayicilerimiz ise 2018 itibariyle 28 milyar dolar ihracat geliri, 21 milyar dolar cari fazla ve barındırdıkları istihdam ile ülkemiz ekonomisinin tartışmasız en başarılı ekonomik faaliyet grubunu oluşturuyorlar.
İl başkanları, siyasi partilerin, Ulusal Pamuk Konseyi'nin Yönetim Kurulu Başkanı, Bitkisel Üretim Genel Müdür Yardımcımız, saygıdeğer oda başkanlarımız, oda ve borsaların başkanları, tabii ki Ulusal Pamuk Konseyi'nin yönetim kurulu arkadaşlarım ve çok sevgili pamuk dostları, bundan tam 12 yıl evvel Ulusal Pamuk Konseyi kurulduğunda sektörün ve ulusal pamuk dünyasının ihtiyacı olan bir yapının nihayet doğma şansının ayağımıza geldiğini gördük. Başlarda birçok eksiklik olmasına rağmen geçen zamanla hem kendi içimizde hem de bakanlığımızla birlikte birçok yapısal sorunu da aşmayı başardık. Hala dört dörtlük bir yapımız olmasa da konseyin bazı birkaç ufak tüzük düzeltmesi ve yine bakanlığımızın bütçe desteği düzenlemesi ile mükemmel bir yapıya kavuşacağına eminim. Değerli dostlar, 10 yıllık yönetim kurulu başkanlığım süresince yönetim kurulu arkadaşlarım ile her zaman ülke çıkarlarımızı ilk sıraya koyduk. Bu önemli madde altında stratejik olarak pamuk üretimimiz ve sektörün geleceği için ne olması gerekiyorsa o yönde kararlar alıp bu amaçla da bunun uğruna canla başla mücadele ettik. Yeni yönetim kurulu arkadaşlarımdan da aynı şekilde bu maddeyi ilk başa koymalarını ben öneriyorum. O ilk maddeyi doğru koyduğunuzda zaten işe galip başlıyorsunuz. Ne mutlu ki geçen yıllarla 400 bin ton olan üretimimiz 900 bin tonları geçti. Verimde dünya ikinciliğimiz neredeyse her yıl tescillendi. Tekstil sektörümüzün başarısını ise zaten cümle alem gördü. Çünkü 70 sentlik bir ham maddeyi ortalama 23 dolara, yani 30 kat katma değer yaratan, hem de bunu yaparken de 5-6 milyon nüfusa ekmek kapısı yaratarak aynı zamanda büyüyen böyle bir başka sektör ülkemizde yok.
Sayın milletvekillerim, Ulusal Pamuk Konseyi'nin çok değerli başkanı, kıymetli rektörlerim, siyasi partilerimizin kıymetli il başkanları, çok değerli oda ve borsa başkanlarım, iş dünyamızın kıymetli temsilcileri.
Değerli konuklar, ilimiz basın dünyasının kıymetli temsilcileri. Sizleri Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası ve şahsım adına saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. Pamuğun ülkemiz ekonomisine katkısını güçlendirmek bakımından böylesine önemli bir toplantıya ev sahipliği yapmaktan son derece mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu anlamda Ulusal Pamuk Konseyi'nin çok önemli katkıları var. Türkiye'de pamukla iştigal eden çiftçi, tüccar ve sanayicilerin temsilcisi olarak Ulusal Pamuk Konseyi, üretici, tüccar ve sanayici adına rekabet gücünün artırılması ve ulusal politika oluşturması bakımından çok önemli bir misyonu yerine getirmektedir. Bu itibarla Başkanımız Sayın Bertan Balçık nezdinde Ulusal Pamuk Konseyi'ne iş dünyamız adına şükranlarımı sunuyorum. Başarılı faaliyetlerin artarak devam edeceğine inanıyorum. Kıymetli konuklar, pamuk ülkemiz özel sektörünün temel direği olan tekstil sektörünün stratejik girdisi olarak bizim için çok önemli bir üründür. Pamuğun standartizasyonunun geliştirilmesi, kalitesinin artırılması, tekstil sektörünün ihtiyacını tam olarak karşılaması ekonomimiz açısından son derece önem taşımaktadır. Dünya pamuk üretiminde ana oyuncular arasında yer alan, aynı zamanda tekstilde çok ciddi bir küresel ticaret payı olan ülkemiz, ihtiyacının büyük bir bölümünü ithalat ile karşılamak zorunda kalmaktadır. Genel olarak pamuk üretim alanlarımızın genişlemesi, ülkemizde tarıma verilen desteklerin geri dönüşü olarak değerlendirilebilirse de verimlilik, maliyet ve sanayi açısından sürdürülebilirlik konusunda halen devam eden sıkıntılar olduğunu da biliyoruz. Pamuğun en çok tüketildiği iplikten kumaşa, kumaştan hazır giyime, dünya tekstil sektörünün en önemli üretim merkezlerinden birisi haline gelen şehrimiz, bu sorunları çok daha hissedilir derecede yaşamaktadır. Pamuklu ürünlerde Avrupa başta olmak üzere dünyanın birçok bölgesinde güçlü bir Türk markası olarak anılan Kahramanmaraş, kaliteden ödün verme lüksüne sahip değildir. Dolayısıyla tekstilin ana girdisi olan pamuğun verimlilik ve kalitesi şehrimizi doğrudan ilgilendirmektedir.
İnanıyorum ki bugün gerçekleştirilecek olan 5. Ulusal Pamuk Zirvesi, Türk pamuğunun geleceği ve ülkemizin kalkınma sürecinin baş aktörü olan tekstil sektörümüzün vizyonu bakımından çok önemli fırsatlar doğurmaktadır. Bu duygularla şehrimiz, bölgemiz, ülkemiz adına hayırlı bir toplantı olmasını diliyor. Şahsım ve odam adına başta Ulusal Pamuk Konseyi Başkanı Sayın Bertan Balçık olmak üzere organizasyona emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle böyle bir toplantıya bizleri davet edip bugün de şöyle çok nadide ve de elit bir grupla konuşma, diyalog etme şansını verdiğim için de bulduğum için de ayrıca memnuniyetlerimi ifade etmek istiyorum. Ben 2010 yılından beri bir şekilde bu sektörle alakalıyım. Fakat ilk defa böyle bir Hazirun'la bir arada olma şansını elde ettim. Şöyle ki 2010 yılından beri daire başkanı olduğum günden beri bu pamuğun desteğini ve diğer desteklerin de yönetimini ve koordinasyonunu yapan bir birimin başında çalıştım. Hala da çalışmaya devam ediyorum. Tabii pamuk ülkemiz için önemli bir ürün. Bunun önemini tartışacak halimiz de yok an itibarıyla. Şöyle ki biz destekleri ihdas ederken neye nasıl destek vereceğimiz iki tane soru soruyoruz. Diyoruz ki o ürün stratejik bir ürün müdür? İkincisi o ürün arz açığı olan bir ürün müdür? Pamuğa geldiğiniz vakit ikisine de evet cevabını alıyorsunuz. Buğdayda öyle değil halbuki, değil mi? Buğdayda bu iki soruyu sorduğunuz vakit evet stratejik ürün diye cevap alıyorsunuz ama arz açığı var mı derken hayır. Yani iki tane soruya da evet cevabını pamukta veriyoruz. Yani pamuk bizim ülkemiz için destekleme anlamında veya destekleme penceresinden destekleme politikaları oluşturulurken olmazsa olmaz ürünlerimizin başında geliyor. Pamuğun yanında grup olarak düşünürsek, söyleverirsek yağlı tohumlu bitkiler olarak bu düşüncemizi beyan etmekte bir sakınca olmayacak. Şöyle biraz geriye gitmeyi düşünüyorum. 2002. Bugün itibarıyla ürettiğimiz pamuk 2002 yılında üretilen pamuk kadar, biliyor musunuz? Ki sizler illaki biliyorsunuz. Buraya biraz dikkat çekmek için biliyor musunuz diye <laughs> özellikle sordum. Biz 2002'de ürettiğimiz pamuğu geçtiğimiz yıl belki 40-50 bin ton fazlasıyla ancak üretebildik.
Burada bir başarı mı var, bir öz eleştiri mi gerekiyor? Bunu da takdirlerinize sunmak istiyorum. Tabii içinizden şöyle bir soru da geliyorsa doğru sorudur. Ya 2002'de pamuğu 2,5 milyon tonun biraz üzerinde üretiyorduk ama biz o zaman ne kadar alanda üretiyorduk? Şimdi ne kadar alanda üretiyoruz? Yani 2002'de ki alanımıza bakınız 700 küsür bin hektar, yani 7 milyon dekar. Bugün itibariyle de yaklaşık kabaca söyleyiversem 518 bin hektar. Yani 5 milyon 200 bin dönüme yakın. Yani 2002'de 7 milyon küsür dekardan elde ettiğimiz pamuğu bugün 5 milyon 200 bin dekardan elde ediyoruz. Burada da bir başarı var değil mi? Verimlilik artışı anlamında. Buraya nasıl geldik? Hep beraber geldik. Yani tek başına Tarım Bakanlığı, tek başına pamuk üreticisi, tek başına bilmem kimin veya hangi STK'nın kesinlikle bir başarısı söz konusu değil. Bu başarı hepimizin, hepinizin topyekün bir başarısı olarak düşünülmesi lazım gelen bir konudur.
Gerçekten ilimiz adına, bölgemiz, ülkemiz adına çok önemli bir konu, çok önemli bir katılım, çok önemli bir toplantı. Kahramanmaraş'ımız 4 bölge, 5 iklimin yaşandığı bir bölge. Dolayısıyla bölge farklılığı ve iklim değişik çeşitliliği ölçüsünde de Kahramanmaraş'ımızda ona göre bitki ve ürün çeşitliliği vardır. Tahılın her türlüsü, önce Kahramanmaraş'a ait sarı çeltik, sonra bizim çok önemli biberimiz, kırmızı biberimiz ve arkadan pamuğumuz, pamukçuluğumuz. Bibercilik dönemimizde Kahramanmaraş'ın damları ve rampaları kırmızının her tonuna şahit olur. Kırmızı açısından bir renk cümbüşü yaşanırdı bu memlekette, bu ilde. Bendeniz de bir çiftçi çocuğu olarak belli zamanlarda pamukla yattım, pamukla kalktım. Rahmetli babamla beraber pamuk ektim, pamuk çapaladım, pamuk suladım, pamuk topladım. Kendileriyle o günkü çırçırcılarımıza pamuk getirdim. Pamuk gerçekten çok önemli bir bitki. Kahramanmaraş'ımız açısından da öyleydi. Tahılcılıktan pamuk ekimine geçmişse bir çiftçi bizim mahalli tabirimizle kademe atlamıştı. Yani önemli bir gelişim sağlamıştı ve belli bir alanda usulünce pamuk ekimi yapan insanlar yine mahalli tabirimizle muhanete muhtaç olmadan kendi geçimlerini çıkarırlar, hatta gelişebilirlerdi. Ve Kahramanmaraş'ımızdaki sanayinin temelinde de diğer birçok ürünlerimizle beraber Pamuğun, pamukçuluğun çok önemli bir etkisi vardır. Bizim sanayicilerimizin geneli aynı zamanda pamuk çiftçisidirler. Dolayısıyla pamuğun serüveni çok önemli. Bir zaman Kahramanmaraş arazilerinin, bilhassa güneydeki arazilerimizin sulanan her bir yerlerine pamuk ekildi. Hatta sulanmayan yerlerine bile pamuk ekildi ve bizim mahalli tabirimizle deşliğe denirdi. Yani susuz pamuk ekerdik. Oradan bir kırım yine mahalli tabirimizle verim alır. O bir kırım verimden de yıllık geçimimizi temin edebilirdik. Pamuk bu kadar önemliydi bu ilimiz açısından.
2007'de kurulan Ulusal Pamuk Konseyi'nin uzun soluklu öyküsünü burada bulunan bazı arkadaşlar gibi adım adım izlerken izlediğim gelişmeleri bugüne kadar yapılmış Ulusal Pamuk Zirvelerinin ana temalarına bir göz atarak sizle paylaşmak istiyorum. 2010 Adana, Pamukta İstikbal Arayışı. 2012 Şanlıurfa, Türkiye Pamuk Üretiminin Geleceği. 2014 İzmir, Pamuğun Türkiye için önemi. 2016 Milli Tarım, Milli Pamuk ve şimdi Kahramanmaraş'ta tohumdan hazır giyime yerli pamuk. Bu başlıklardan şunu görüyoruz. Birbirini ekleyen, birbirini tamamlayan konular var. Ama açıkça görülüyor ki güncel gelişmelere ve ihtiyaçlara göre dünya genelinden Türkiye özeline doğru çözüme yönelik bir akım var. Yani nehrin akımına kapılmak yerine nehrin akış yönünü belirlemek çabası. Ortak paydamız pamuk ve bizler de pamuk dostları olduğumuza göre durumumuzu bir fıçı modeliyle tanımlamak istiyorum. Bizim milli pamuk fıçımızın boydan boya tahtaları var. Bu tahtalarımızdan biri tohum, biri üretim, bir tahtamız çırçır, bir tahtamız iplik, bir başkası dokuma, konfeksiyon, bir başka tahtamız da moda. Ve bu tahtaların boyları birbirinden farklı ise fıçımızı ancak en kısa tahtaya kadar suyla doldurabiliriz. Güzel Türkçemizde şöyle bir ifade vardır. Bunun bir tahtası eksik veya bunun bir tahtası çatlak. O zaman fıçımız su tutmaz.
Yani kendi tahtamızı yükseltmeye çalışırken bu sektörlerden hangisinde çalışıyor olursak olalım, diğer paydaşlarımızı da düşünmek zorundayız. Aksi halde bu sinerji yaratılamazsa batacak olan Titanic gemisinde koltuk kapma yarışı yaparız.